Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle kar topunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi sayalım. 1, 2, 3, 4, bir model, 1, 2, 3, 4, ikinci modelimiz, burası üçüncü modelimiz artı 5 demiştik. Şöyle 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. 4 ve katları artı 5 ilmek. Evet, toplamda 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şimdi ben lastik geçmeyeceğim. Şöyle bir iki sıra haroşe yapıp üzerine modeli kuracağım. Şöyle dediğim gibi bir iki sıra haroşe ördükten sonra modelimi kuracağım. Ben şöyle bir iki sıra haroşemi ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Modelimizi arka yüzden kuracağız. Diyelim ki lastiğinizi ördünüz. Arka yüzden modeli kurmaya başlayacaksınız. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 3 ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de arka yüzde olduğum için burada ters olarak örüyorum. Evet, bakın şöyle önde ne yaptığımız daha iyi anlaşılıyor. Bakın şu şekilde. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Burada 1, 2, 3 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra ipimi arkaya aldım. Burada bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra burada bir dolama yapıyorum. Yani bir ilmek arttırıyorum ve tekrar sıradaki 3 ilmeği ters örüyorum. 3 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Yine düz ilmeği düz örüyorum. Düz ilmeğin hemen yanına şöyle bir tane arttırma yapıyorum ve tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi düz ördüm. İpi şöyle dolayarak bir arttırma yaptım ve de benden yana aldım ipimi. Şöyle 3 ilmeğimi yine burada ters örüyorum. Ön yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bakın şöyle anlaşılmaya başladı biraz. Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Burada yine bakın 1, 2, 3 ilmeğimi düz düz ördüm. İpi benden yana aldım. Arttırdığım ilmeğimi ters örüyorum. Yanındaki ters ilmeği de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Arttırdığım ilmeğim ters, yanındaki ilmeğim de ters. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arttırdığım ilmeğimi ters ördüm. Yanındaki ilmeği de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Bakın şu şekilde model kendini hafiften belli etmeye başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Yine 1, 2, 3 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. 3 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini de burada düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. 3 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini de burada ters olarak örüyorum. Evet, bakın modelimiz anlaşılmaya başladı. Şimdi burada birer tane fazlalık ilmeğimiz var. Modelimizi kapatacağız ve ilmek sayımız eski haline dönecek. Yani modelimizin birinci modelimizin son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak 1, 2, 3 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın bu iki ilmeğimi şöyle sol taraftan girerek, düz olan ilmeklerimi sol taraftan girerek ikisini birlikte örüyorum. İlmek sayımı yine burada 1'e düşürüyorum. Burada arttırma yapmıştık çünkü. Şimdi ipi benden yana alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu iki ilmeğimi şöyle sol taraftan girerek ikisini birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, arası için 3 ters ilmeğim vardı. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın modelin olduğu yerdeyim. 2 ilmeğimi şöyle sol taraftan girerek birlikte ördüm.
İpi benden yana aldım. 3 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini de burada düz olarak örüyorum. Modelimizi bir kez kurduk. Bakın bu şekilde. Şimdi modelimizi ikinci kez birlikte kuralım. Modelimizi arka yüzden kuracağız yine. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine bakın 3 tane düz ilmeğim var. Üçünü düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. Modelin olduğu ilmeği ters örüyorum yine. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Yine buradaki ters ilmeği ters örüyoruz. İkinci modelimizi kuruyoruz. Arka yüzden. Bir ters, 3 düz ve kenar ilmeğini de burada ters örüyorum arka yüzde olduğum için. Bakın şöyle modelimiz daha da iyi anlaşılmaya başladı. İpi benden yana aldım. 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bakın düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Hemen yanına bir tane arttırma yapıyorum. Az önce yaptığım gibi. Yani şu anda modeli tekrar ediyoruz. Sadece ikinci modeli nasıl kurduğumu gösteriyorum size. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Dediğim gibi şu anda tekrar yapıyoruz. 3 ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Evet, bakın şöyle ikinci modelimizi de kurduk buralara. Dediğim gibi bundan sonra daha fazla devam etmeme gerek yok. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Burada alt kısmına lastik geçtim. Ve daha büyük hali bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle modelimin arka yüzünü de göstereyim size. Bakın arka yüzünün görünümü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk süveterlerinde, yeleklerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.